Yani yönetmenliğin esaslı niçin yapıldığını herkesin anlaması gerekiyor. Vatandaşlarımızın mutlaka endişelerini normal görüyoruz. Yani endişelenecek çünkü bir değişim dönüşüm var. Bu noktada da biz doğru e, mercilere, doğru yerlere nasıl vurulması gerekir? Doğru mercilerin neresi olduğunu halkımıza mutlaka ne yapmamız lazım? E, endişelerini gidermek noktasında o merkezi çok iyi tanımlamamız lazım. Bugüne kadar tanımlanmayan bir merkez vardı. Adına Aile Sağlığı Merkezi dediğimiz, aile hekiminin çalıştığı, aileyi e, neredeyse çocuk doğumundan ölümüne kadar tanıyan bir hekime emanet edilmesi. Bunun için planlanmıştı bu. E, biraz geç kaldık ama artık aileler şunu bilmeli. Bir şeye endişelendi. Bana bir şey mi olacak? Sağlık noktasında çocuğuma bir şey olacak? Yaşlıma bir şey mi olacak? İlk nereye gideyim? Bu çok önemli. İlk nereye gideyim? İlk e, toplumumuz böyle bir sorunla karşılaştı. Böyle bir kafasına bir şey takıldı. Gideceği ilk yer aile hekimi. Çünkü aile hekimlerimiz bu noktada o kadar yetişkin ve o kadar donanımlı ki aile hekimlerimize çok iyi güvenmemiz lazım. Ee, sistem ihmal etti demeyeceğim ama e, tabii sağlık sorunlarımız noktasında geç fark edildik. Geç fark edildi hatta. Sistemi değiştirme noktasında kararlılık biraz gecikse de artık halkımız şunu çok net bilmeli. İlk müracaat edeceği yer, bakın ben müdür olarak bile, sağlık müdürü olarak, yönetici arkadaşlarım, siz gazeteciler, ilk müracaat edeceğimiz yer aile hekimimiz olmalı. Aile hekimimiz olsun ki sistem bizim farkında, sistem bizde e, bizi fark etsin ve bizim için neler yapması gerektiğini bize sunsun. Yoksa mesela aile hekimliği yerine değil de herhangi bir hekime gittik. Bir uzman hekime gittik. Gittiğimiz hekim gerçekten, evet bir başımız ağrıyor, bir örnek verelim. Bir başımız ağrıyor. Gittiğimiz hekim bir e, acil hekim olmaması gerektiğini nasıl anlayacağız? Bilemeyeceğiz. Gittik acil hekimine, aile şeyi, acil, acil hekim diyecek ki şu hapı al. Çünkü o acil olarak semptomu tedavi edecek. Semptomu tedavi ettik, bir tedavi ettik, iki tedavi ettik, üçüncüye tedavi ettik. Her seferinde rahatlıyoruz. Ama sorun gitti mi? Sorun gitmedi. Eğer aile hekimine gitmiş olsaydık o en azından diyecekti ki sizde bir şeyler var mı yok mu? Bu ciddi mi değil mi?
Önce bunun ayrımını var, varacaktır. Ciddi ise sizi ilgili branşa yönetici, yönlendirecek ve detaylı bir incelemenizi sağlayacak. Detaylı inceleme sürecini başlatacak. E şimdi bu süreçler olmayınca ne oluyor? İlgili hekimin önünde ilgisiz bir sürü sayısız insan birikiyor. Aile hekimine gitmesi gereken, mesela bizim şu anda yüz yakın, yüze yakın aile hekimimiz var. E, ortalama günlük yüz tane hasta bakıyorlar. Bu hasta yüz çarpı yüz ne yapar? on bin hasta mı ediyor? on bin hastayı nöroloji baş ağrısıyla gitse, yarısı baş ağrısıyla nöroloğumuza gitse, beş altı tane nöroloğumuz var. beş altı nöroloğun önünde binlerce hasta olacak. Ve bu ne tam muayene edecek, ne tam tanı koyabilecek, ne de tam tanı teşhis, doğru teşhis koyamadığı için doğru tedavide olmayacak. Ve diyecek şu ilaçları bir hele kullan gel. Bakın yarım saatini, kırk dakikasını verecek uzman hekim, aile hekimine giden bir hekime ve hastaya bu süresini ayırt edebilir. Çünkü kendisine normal bir şekilde gelmiş oluyor. Rastgele gelmiş olmuyor. Bir e, vatandaş gibi gelmiyor. Tanı konmuş, şüphelenilmiş ve araştırılması gereken bir hasta geliyor artık. Buraya normal bir vatandaş gelmiyor. Hasta ve hızlıca tedavi edilecek. Belki hızlı tanı konacak. Ama öbür kaosta ne oldu? Bir türlü tanı koyamadı. Sürekli onu acilde veya herhangi bir yerde poliklinikte gündemi geçiştirilmiş gibi geçiştirmek zorunda kaldı. Çünkü biriken hastalar var. Toplum olarak da biraz da tabii altını çizelim. Tedirgin ve panik bir toplumuz ve hemen muayene olmak istiyoruz. Ee, sabırlı da değiliz. Dolayısıyla kaosun sebepleri bu. Eğer endişemiz varsa sağlık noktasından e, aile hekimliğine gittiğimiz zaman örnekte de olduğu gibi ne yapacağız? Yığılmanın önüne geçmiş olacağız. Doğru tanı. Yani ilk gideceğimiz merci o zaman aile hekimimiz olacak. Aile hekimlerimizde e, sadece birey değil, bir kişi değil ki orada da bir sistem var. Orada da gerçekten tahlillerimiz yapılıyor. Orada da kan e, tahlilleri alınıyor. Orada da gerekirse görüntülemeler yapılıyor. E, aile hekimlerimizin çoğu gerçekten başarılı. Ufacık mesela kitleler olursa onlar alınıyor. Patoloji onlar gönderiliyor. Bakın hızlanması için gereken her şey aile hekimliği üzerinden giderse hızlanır. Yoksa hızlı gibi zannettiğimiz şey de e, Öyle bir hikaye var ki bilirsiniz, tavşanla kaplumbağa hikayesi. Bakın her zaman kaplumbağa kazanıyor. Çünkü süreci biliyor. Nasıl olsa hızlı koşuyorum demiyor. Aile hekimliği sistemini devre dışı bıraktığınız zaman tavşan misali hep kaybeden oluyor. Artık bunu anlamamız gerekiyor. Ee, ve koruyucu hekimlikte ne yapmıyor? Ee, hayata geçemediği için yapması gereken icrayı veyahut da bize sağlaması gereken faydayı sağlayamıyor. Ee, hem madden hem manen hem de sağlık olarak kaybeden bir yapıya bürünmüş oluyor. Yani mercimiz belli. E bu merci noktasında belli sayılar çok önemli. Dedi ki sayılar. Bakın aile hekimliği önünde de birikmiş sayılarımız vardı. Bunun için planlamalar yapılmamıştı veyahut da eksik yapılmıştı. Bizim ortalama e, Yalova'da geldiğimiz zaman, göreve başladığımız zaman üç bin iki yüz, üç bin üç yüzlerdeydi. üç dört tane daha birim açtık. Şu anda üç bin yirmi sekizlere kadar düşürüldü. Bakanlığın hedefi bir aile hekimine düşen sayı iki bin yüzlere kadar çekmek. Bakın ne kadar. Aile hekimliğinin nüfusunu neredeyse yarı yarıya indirmek istiyor. Çok kısa bir süre içerisinde bunu yarı yarıya iki binlere çekmek istiyor. Çünkü siz ilgilendiğiniz insan sayısını azaltırsanız problemleri azalmış olacak. Hatta e, fokuslanacağınız hastayı çok net bileceksiniz, çok net göreceksiniz. E, tedavi merkezlerine yönlendireceğiniz hastayı da ne yapacaksınız? Erken tespit etmiş olacaksınız. E, şu anda Yalova'da bir aile hekimine düşen ortalama üç bin yirmi sekiz. Dediğim gibi bakanlık ilk başta bunları iki bin sekiz yüz, iki bin beş yüz, iki binlere kadar düşürmek istiyor. Ee, bunu başarabilir miyiz? Başarabiliriz çünkü biz bunlar için çalışmalar yaptık. Bu noktada da bizim mesela sekiz tane aile sağlığı merkezi kuracağız. İçinde otuz, otuza yakın aile hekiminin olduğu e, birimler olacak. Dolayısıyla e, yüz otuz daha ne yapar? yüz otuz tane aile hekimliği sistemimiz olacak. Üçte bir artırmış oluyoruz. Bu da şu demektir. Sayılarımız her ay hekime düşen, aile hekimine düşen e, sayı yaklaşık iki bin beş yüzlere, iki bin altı yüzlere belki daha aşağılara düşmüş olacak. E, hem aile hekimimiz rahatlamış olacak, hem onlara müracaat eden hastalarımız bu noktada veya insanlarımız hem koruyucu hekimlik hizmetlerini gerekirse tedavi edici hekime nasıl gidecek, hangi yolla hızlı ulaşacak, bu süreci hızlandırmış olacak. İkinci amacımız da bu. Dolayısıyla nüfusu azaltarak hizmeti daha kaliteli hale getirmek, insanlarımıza daha iyi hizmetler sunmak. Çünkü biz insanlarımızı seviyoruz. Sağlık sistemindeki insanlar gerçekten e, Fark edildi veya edilmedi ama çok yoruldular. Fedakarca çalışıyorlar. Ee, sağ olsun e, bakanlık ve ekibi bunu da gördü. Sayın Bakanımızın talimatlarıyla e, aile hekimliği noktasında iki bin yirmi beşte bin tane daha aile sağlığı merkezi yapılacak. Bu az değil, bin tane daha. Yani e, bakın şu zor günlerde bile bakanlık ne yaptı? Kararlı bir duruş sergileyerek önümüzdeki yıl bu insanlara hizmet kalitesini artırabilmek için bin tane daha yer açacağım dedi. Az bir sayı değil. Çünkü biz insanı seviyoruz. Sevgimizi de yaptığımız çalışmalarla kamuoyuna hiç çekinmeden de paylaşıyoruz ve arkasındayım dedi bakan. Sayın Bakanımız dedi ki bunun arkasındayım, göreceksiniz. iki bin yirmi beşin sonunda bu üniteleri yapacağız. Bize de talimatlar geldi. Gece gündüz çalışıyoruz. Gerçekten yerler arıyoruz. Bu noktada belediye başkanlarımızla görüşüyoruz. Birim amirlerimizle görüşüyoruz. Müdürlerimizle görüşüyoruz. Sayın Valimizle görüşüyoruz. Hatta ne diyeyim yani e, muhtarlarımızla bile görüşüyoruz. Gerçekten onlar da duyarlı. Sizin aracılığınızla bize ziyarete gelen, bu noktada yanımızda olan muhtarlara da şimdiden teşekkür ederiz. Hatta onlar bizim için şöyle bir teklifte de bulundular. Biz halkı toplayalım, siz halka da bunları anlatın. Biz anlattığınız şeyleri halka da anlatın. Çünkü gerçekten doğru bilgi doğru kaynaklardan öğrenmemiz gerekiyor. Yalova için de böyle bir planımız olacak inşallah. Ekipler kurup halka tek tek, gerekirse ev ev ne yapacağız? Ziyaret edip bu sistemin gerekliliğini anlatacağız. Evet, niye koruyucu sağlık sistemini e, önemsiyoruz? Yani tedavi etmek önemli ama koruyucu sağlık sistemi gerçekten çok çok önemli. E, çünkü biz bir şeyi koruyamazsak, kırılınca onu onarsak dahi eski haline ne yapmaz? Geri döner. Bir vazoyu düşünün. Çok da değerli bir vazo, kırdınız, paramparça oldu. O bir bütünken mi güzel, yoksa kırılıp daha sonra işte, e, tutturucularla tutturdunuz ama bir bütünlük sağlandı. İlk halimi, son halimi hangisi güzel? Siz e, koruyucu noktada e, gerekli yap, e, çalışmaları yaptınız. Erken tanılar koydunuz. Kronik hastalığa yakalanmasını önlediniz. E, mesela bir meme kanserinde evre birde e, ne yaptınız? Yakaladınız. Hiçbir vücudun başka bir yerine dağılmadan e, lokalize e, tedavilerle kitleye alıverdiniz ve hastalığı ortadan kaldırdınız, vücuduna yayılmadan. Şimdi fiziksel bütünlük korundu bakın, erken tanı. Aile hekimliği sisteminin kazanımlarından birisi. İkincisi, geç kalsaydınız ne olacaktı? Fiziksel bütünlüğü bozulacaktı. Onun getirmiş olduğu duygusal yıpranmayı bir düşünün. Onun getirmiş olduğu tedavi süreçlerini bir düşünün.
Eğer kanser tedavisi onkoloji merkezlerine muhtaç olsaydı almış olduğu ilaçların ona yapmış olduğu yan etkileri bir düşünün. Hayat onun için artık çekilmez olur. Dolayısıyla biz e, E Y P denilen tarama sistemlerini aile hekimlerimiz noktasında e, sistemi de onun üzerine oturtarak tarama, erken tanı ve teşhis ve gerekli tedavilerin sağlanması noktasında bir bilincin oluşmasını hem e, e, sağlık sisteminde hem de halkta bunu istiyoruz. En az iki defa da yılda aile hekimleriyle hasta, o kendi nüfusunun buluşmasını arz ediyoruz. Yani illa hekimin aramasına e, ihtiyaç duymasınlar. altı ayda bir hekimlerine gidip aile hekimlerine ben geldim, bir bakın, bir değişiklik var mı bende? Gerekirse kanımı alın. Her gün e, e-nabız sistemini kurduk, görüyoruz. E, baktığımız zaman hastaların defalarca kan aldırdığını, hatta kanların çok iş, e, detaylı incelenmediğini bile fark ettiğimiz hastalarımız var. Çünkü e, bir şey istenmiş hekim arkadaş, doğru istemiş ama oraya fokuslandığı için diğer tarafı ne yapamamış, fark edememiş. Siz alıyorsunuz telefonu, şöyle bir bakıyorsun. Aa, burada da bu değer değişmiş ya, burada da bir sıkıntı varmış diyorsun. İşte bunu aile hekimi atlamaz. Çünkü aile hekimi ne yapacak? Hekimlik vazifesi noktasında bunları yaparken detaylı inceleyecek. E, tedavi edici hekim de kendi konumlanacağı yer veyahut da tahlil kendiyle alakalı değil. İstenmiş ama onu fark edemeyebilir. Suçlu değil ki hekim. Diyelim ki kendisi K B B C, gözle ilgili bir sıkıntısı var. Adamı niye suçlayalım? Ama aile hekimine gitti, taradı, e, tek tek görme bozukluğunu ortaya çıkarttı, duyma bozukluğunu ortaya çıkarttı. Dolayısıyla ne yapar? İlgili branşlara gönderir. Gereksiz insanlar orada yığılmadığı için de hani habire diyorlar ya, telefondan randevu alamıyoruz, randevu alamıyoruz, randevu alamıyoruz. Bu sistemi oturtturduğumuz zaman randevu sıkıntısı falan da kalmayacak. Hatta e, şunu da arkadaşlara, e, halkımıza iletmemiz lazım. Önceden randevu alan insanların olduğunu diyoruz. Ya ihtiyacım olursa diye telefonda günlük arıyormuş. Yani K B B'den ihtiyacım olursa K B B'den alayım. Gitmeyeceği halde randevu alan insanların olduğunu e, duyuyoruz. Gelip de anlatıyorlar bir de bunu. Buna da şahidiz. Niye böyle yapıyorsun dediğimiz zaman, aa böyle olacağını fark etmemiştik. Gerçekten de doğru, biz bunu yapmamız yanlışmış diye çok insanla karşılaştık. Yani akşam evde e, sanki sosyal medyaya girer gibi telefondan randevu alan, birçok yerden randevu alan, branştan randevu alan insanlar duyuyoruz. Bu onları kınadığım için değil. Onlar da farkında değil birçok. Bu bilinçsizliğin getirmiş olduğu, tedirginliğin getirmiş olduğu bir davranış şekli.
Belki ya ulaşamazsam korkusuyla diğer insanların hakkına ne yapıyorlar? E, girmiş oluyorlar. Dolayısıyla sisteme oturturursak aile hekimliği sistemini e, tarayıcı e, hekimlik anlayışıyla kronik hastalıklarda erken tanırsak e, aile hekimliği üzerinden koruyucu hekimliğimizi yaparız. Hastalıkları tanı koyduğumuz sürece de hastanelerimizi teşhis ve tedavi merkezleri haline getirdiğimiz zaman bütün sıkıntılarımız biter. Bunun bir de şu kazancı oluyor. Bir şu doktora gideyim, bir daha gideyim, bir daha gideyim, bunu beğenmedim. Çünkü birinin kapısında yüz tane hasta var, öbürünün kapısında yetmiş tane hasta var. Bu iki dakikada muayene etti beni, bu beş dakikada muayene etti, bir on dakika muayene etti. O yetmedi, bir de özele gideyim. Tekrar bir ilacıma hastaneye değil de doktor, aile hekimime yazdırayım. Yani sürekli bizim hastalarımız da ne oldu bu süreç içerisinde hasta olmadığı halde hasta psikolojisine girdiler. Doktor doktor gezer hale geldiler. Ya bırakalım da artık bu sağlık sistemi üzerinde kimse oynamasın. Halk da bilinçlensin. Hekimler de hekimliğini yapsın. Herkes rahat etsin. Hastamız hastaysa gitsin, tedavi olsun. Hastamız kendinden şüpheleniyorsa gitsin aile hekiminden gerekli bilgiyi alsın, rahatlasın. Bunların üzerine kimse de oyun kurmasın artık. Halkımız da kendi kendine kandırmasın kendini. Doktor doktor gezmesin. Gerçekten tıp fakültelerimizin kaliteleri falan çok iyi. Yani en çok korktuğumuz pandemi döneminde o kadar kaliteli hekimler çıktı ki şaşırdık. Dedik ne yapacağız? Bunlar gelirse yük. Ama e, hikmet, Rabbimin hikmeti, gelen hekimler, gelen sağlıkçılar gerçekten hızlı adapte olup sisteme entegre olup farkındalıkları arttı. Halk gibi biz de çok yorulduk. O yüzden doktor doktor kimse gezmesin. Aile hekimine herkes müracaat etsin. Uzman hekimler de rahat etsin. E, fakülteler de rahat etsin. Koruyucu hekimlik yapan aile hekimlerimiz de işini yaptıkları için mutlu ve huzurlu olsun. Onlar da bu noktadan e, dertliler. Ya biz hekimiz. Sadece ilaç yazan hekimler değiliz. Şunlar şunları yapıyoruz zaten. Biz reçete hekimliğinden çıkarsak bu H Y P'yi de çok, yani tarayıcı hekimliği de çok iyi yaparız. Ve gerçekten gittiğimiz, konuştuğumuz her hekim bunun gerekli olduğunu, emekliliğine iki yıl kalmış. Geçen gittiğim bir merkezde hekim abim diyor ki çok doğru, ben yapıyorum, gösterdi. E, sizle de onu paylaşmak isterim inşallah. Gerçekten rakamlar mutlu da bakın yıllar sonra emekliliğine iki yıl kalmış, yaptığı taramadan o kadar mutlu ki diyor ya ilk defa bir haz alıyorum.
Belki hastalarımı tanıyorum. Bir iki hastasında ilginç hastalık bulmuş. Bunun sevincini yaşıyor. Bunu yaşatalım. Gerçekten halk hekimine gittiği zaman hekimle bu noktada mutlu olacak. Çünkü işini yapmış olacak. Öbür türlü elinde bir kağıt, bunu yaz, bunu yaz. Halkımız da bundan artık yani hiçbir hekim eczacının hekimi değil. Eczacılar eczacılığını yapsın. Kalfalar kalfalarını yapsın. Doktorlar doktorluğunu yapsın. Koruyucu hekimlik yapacak, koruyucu hekimliğini yapsın. Herkes işini yaparsa hastalar da hastalık noktasında kurtulur, tedavi olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla ne oluyor? E, ikinci ve üçüncü basamak hastaların da e, netleştiği bir ortam ortaya çıkıyor aile hekimliği sistemi kurulduğu zaman. Herkesin işi netleşiyor, kaoslar bitiyor, e, yığılmalar önleniyor. Herkes de işini yaptığı zaman da maalesef sıkıntımız da bitecek, tedirginlik ortadan kalkacak. Acaba bana doktorlar benim tedavi edecek mi, etmeyecek mi korkuları bitecek. Çünkü sistem rayına oturacak. Bu noktada bütün arkadaşlarım, bütün e, çok özverili çalıştığı için e, bunu, e, onlara teşekkür ediyorum. Çünkü sürekli o aile hekimliğindeki arkadaşlarla da görüşüyoruz. Birinci basamaktaki arkadaşlarla görüşüyoruz. Onlar da bir an önce sistemin oturmasını istiyorlar. Hiç kimsenin şöyle bir tedirginliği de yok. Oturmayacak mı, olmayacak mı tedirginliği yok. Bir an önce rayına otursun, herkes işini yapmaya başlasın. Mutlu ve huzurlu olalım anlayışı içerisindeler. Dolayısıyla e, bu değişim, dönüşüm inşallah hepimize, sağlık camiasına, halkımıza hayırlı uğurlu olur temennisinde bulunuyorum. Çalışmalar devam ediyor. Bu noktada etkin çözümler gelecek. Ama biz şuna kesinlikle güveniyoruz. Halkımız bu işi benimseyip fark ettiği an kendiliğinden olur. Çünkü zorlamayla hiçbir şeyin olmadığını zaten gördük. Ee, sadece anlatacağız, tanıtacağız. Şimdiden bile e, hekim arkadaşların yaklaşımları, birinci basamak yaklaşımları hastalarımızı memnun etmeye başlamış. Hastalarla da görüşüyoruz. Hatta geçen e, bir hastayla muhabbet ettim. Diyor ki ya keşke daha önceden uygulansaydı. Benim aile hekimimin bu kadar sorularıma cevap vereceğini tahmin etmiyordum. Ne sorarsam biliyor adam. Ya bak bu gerçekten güzel bir geri dönüş. Yani aile hekimlerimiz biraz önce de söylediğim gibi reçete hekimliğinden kurtulacaklar, işini yapar hale gelecekler. E, o da bir hizmetti belki ama doğru hizmet değildi. Eksik bir hizmet. E, şimdi ise reçete gerçekten hastaya yazılmalı ama doğru şekilde, doğru süreçlerle yazılacak. E, Bizim mesela yönetim olarak tedirginliğimiz şuydu. Acaba burada e, raporların düzenlenmesinde, usulsüzlüklerin önlenmesinde sıkıntılar yaşıyor muyuz, becerebiliyor muyuz? Takiplerimizde eksik kaldığımız yerler var. Bunların hepsi bitecek. Çünkü ne olacak? Raporlu bir reçete alınacak. Tanı kondu ya. Raporlu kim raporlu ilacı yazacak? Devamını kim yazacak? Belli sistem. Aslında yazılım sistemleriyle bunlar denenmiş belli. Sadece bunu uygulamada kaos vardı. Bunu halkımız fark ettiği an kendisi uygulamaya geçiyor. Ve yavaş yavaş da gerçekten e, e, butik şehirler gibi, bizim Yalova gibi şehirlerde bunlar daha hızlı fark edilir hale geliyor. E, şimdi şunu söyleyeyim, bir Kasım'da girdi. Biz bir Kasım'dan önce zaten aile hekimlerimizle bir toplantı yaptık. Biz aile hekimlerimizle ilgili birinci ve ikinci basamak buluşmaları diye toplantıyı geldiğimiz zaman başlatmıştık. Yaklaşık iki üç defa bu toplantıları gerçekleştirdik. Bununla ilgili, sistemle ilgili toplantımızı da yaptık. Bilgi paylaşımında bulunduk, onların sorularını aldık. Bakanlığımızın bizim onlara ulaşma, ulaştırmamız gereken bir sunum vardı, o sunumları yaptık. Onlarla ilgili geri bildirimleri bakanlığımıza kadar götürdük, ilettik. E, hatta bizim aile hekimlerimizin çoğunu yerinde de ziyaret ettik, ediyoruz da. Ve biz ekranlarını gördük gerçekten. E, ben ekranda aldığım e, bilgileri size paylaşacağım. Çünkü orada gerçekten emekliliğine az kalmış bir abinin geri bildirimi çok hoşumuza gitti. Dedi ki H Y P gerçekten çok önemli ve çok da verimli ve yapılması gerekiyor. Tarama yapılması gerekiyor. kırk yaşın üzerindeki hasta portföyümüz Yalova'da çok da fazla. Yani biz bunlara poliklinik hizmetiyle yaklaşamayız. Biz bu insanlarımızı taramalıyız. İnsan olarak taramak önceden. Onlar fark etmese bile biz senin de bir sıkıntı olabilir diyerek ne yapmalıyız? Taramalarımızın araştırmasını artırıp hastalığı var mı yok mu o bilmeden öne önce ortaya koyup erken tanısını yapmalıyız. Tüm mesele bu. Bunu başardığımız zaman zaten e, ya düş, düşünsene ömrünüzde üç tane insanı erken tanıdınız ve hastalığa düçar olmasını, ölene kadar onun derdinde derman oldunuz, ölene kadar hastalığının devam etmesinin önüne geçtiniz. Güzel bir şey değil mi? Kim bunu sevinmez? Kim bunun heyecanını, mutluluğunu yaşamaz ki? Yani o noktada hekim arkadaşlarımız, ziyaret ettiğimiz hekim arkadaşlarımız da eskiden yapamıyorduk ama şimdi yapacağız, yapmamız gerekiyor diye hekimlerimizin yaptığını gördük biz. Çok sevindik yani. Yapıyorlar, başladık da ve çok hızlı bir süreç içerisinde de ben inanıyorum. Ee, iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde birçok sıkıntılar, sorular e, netleşmiş olarak bir sistem oturacak.
Var. Ve mesela muhtarlarımızla bir araya geleceğiz. Muhtarlar toplayacak bizler, muhtarları haber verecekler. Bu hafta içerisinde olmasa bile önümüzdeki hafta muhtarlarla bir araya gelip muhtarlara anlatacağız. Ondan sonra da muhtarların e, ta, bir araya getirdiği insanlara anlatacağız. Kurumlarla yazışmalarımız devam ediyor. E, sağlıklı okur yazarlık sistemini hayata geçireceğiz. E, bunu okullardan başlatacağız. Yani e, geleceğin büyük nesillerine bunları anlatırsak, soruları nasıl soracaklarını, cevaplarını kimlerden alacaklarını, e, bize e, evlatlarını seven toplumlar haline geldik. Çok fazla da çocuk yapmıyor zaten. E, o çocuğun bir sözüne değer veriyoruz. O zaman biz o en değerli cümleyi o çocuğa, sağlıkla ilgili bilgiyi ona aktardığımız zaman o ailesine mutlaka taşıyor. O yüzden e, Milli Eğitimle de görüşüyoruz bu noktada. Yani sağlıklı okur yazar bir bilgilendirme çalışması da olmayacak. Bir fiil derse gidip e, ekiplerimiz interaktif olarak bunu orada uygulayacaklar, yaşayacaklar ve yaşatacaklar. Çocuk da ne olduğunu anlamadan bir oyun gibi bunu alıp evine götürecek. Bununla ilgili çalışmalarımızı başlattık. İnşallah daha etkin hale gelince sizi fark ederiz.
Merhaba, Yalova Press'ten hayırlı işler hepinize.
Ya üniversitedeki
Yalova Press dijital dünyanızda size rehberlik etmek için yeni yüzüyle çok yakında. Yalova Press Haber, reklam ve tanıtım ekibiyle en yakın dostunuz olmaya geliyoruz. İş hayatınızı zirvede yaşamak isteyen biz çalışan ve üretenler için koşarak yetişmeye çalıştığımız her konuya destek veriyoruz. Siz bizleri izlerken biz de sosyal medya ve dijital dünyayı izliyor, yeniliklere yeni bilgiler katıyoruz. İşleriniz için gereken altyapı çalışmalarında profesyonel ekipleriyle çalışıyor, hatta medya ve organizasyonlardan destek alıyoruz. İşleriniz bizimle güvende. Olumsuz olan ve yapılmaması gereken konuları asla kabul etmiyoruz. Dürüstlük ve tarafsız yayıncılık ilk kuralımız. Sosyal medyalarımız ve dağıtım ekibimizle daha çok izlenmeniz için reklamlar yapıyoruz. Zirveden düşmeyeceğinizi, daha çok yükselmeniz açısından kısa videolarla destekliyoruz. Yalova Press ailesi olarak sosyal medya hesaplarının neredeyse tümünde varız. Sizlerin tüm dünyada tanınması için elimizden gelen tüm reklamları yapıyoruz. Bize ulaşın, farkı birlikte yaratalım.
Yalova Press nokta com daima yanınızda.